Çiftlik gübresi besin açısından zengin organik bir gübredir. Ama besin düzeylerindeki doğal çeşitlilik ve hızlı çökelme yüzünden çiftlik gübresi uygulaması adeta bir şans oyunu. Ancak artık çiftlik gübresinin besinsel değerinden faydalanabilirsiniz. John Deere çiftlik gübresi algılama özelliği sayesinde. Sistemin kalbinde uygulayıcıya yakın bir NIR sensörü bulunmaktadır. Nitrojen, fosfor, potasyum, amonyum, kuru madde ve hacmi çiftlik gübresi uygulaması sırasında saniyede 4000'den fazla doğru ölçüm verecek şekilde ölçer. Yüklenici veya çiftçi olsun fark etmez, çiftlik gübresi algılama özelliği sizin için önemli değer sağlar. Belirli bir hedef besin düzeyine dayalı olarak çiftlik gübresi uygulayabilirsiniz. Örneğin nitrojen. Aynı zamanda fosfor gibi ikinci bir besin içinde sınır değeri belirleyebilirsiniz. Daha da fazla hassasiyet için mevcut toprak koşullarına uygun, sahaya özel nitrojen düzeyleri içeren bir oran talimat haritası kullanın. Dağıtım sırasında NIR sensörü hedef oranla çiftlik gübresinin geçerli oranındaki besin miktarını sürekli ölçer. Geçerli oran daha sonra traktörün hız kontrolü aracılığıyla ayarlanır. Bu işlem John Deere traktörlerinde tamamen otomatikken diğer üreticilerin traktörlerinde manuel olarak ayarlanır. Eş zamanlı olarak AutoTrac traktörünüzün parkurda kalmasını ve konforlu çalışma koşulları elde edilmesini sağlar. Hız kontrolü sınırına ulaştığında yokuş yukarı sürüş esnasında uyumlu gübre tanklarında akış da ek olarak değiştirilir. Ayrıca sistem tam olarak ve sahaya özel uygulanan besin düzeylerini belgeler. Uygulama haritasına myjohndeere.com'da işlem merkezinde doğrudan erişilebilir. John Deere çiftlik gübresi algılama özelliği gübre yönetimi için mükemmel bir çözümdür. Daha düşük mineral gübre gerekliliği, daha düşük girdi maliyeti ve üst düzeyde ekin kalitesi. Silaj makinesinde NIR sensörü ayrıca ekin içeriğini de ölçer ve silaj kalitesinin sürekli olarak izlenmesini sağlar. Bir sensör değeri ikiye katlar. John Deere çiftlik gübresi algılama özelliğini kullanarak çiftlik gübresinden para kazanın.